Arkadaşlarım, neler izledim, neler okudum onları anlatmaya geldim. Şu an Çeşme'deyiz. Uluslararası Çeşme Lider Kadınlar Zirvesi'nde konuşmacıyım. Normalde böyle en sevdiklerimi, yok işte sene sonu wrap-up'ı falan filan gibi öyle şeyler yapıyorum ama okuduklarımın hepsini anlatayım istedim. Elimde olmayacak, böyle gösteremeyeceğim ama şu an şeyden, Goodreads'ten bakıyorum, sırayla hepsini anlatacağım size. Seviyorsunuz kitap şeylerini diye düşünüyorum. Ya zaten burada böyle takılıyoruz. YouTube bana öyle iyi geldi ki anlatamam. Böyle sadece ve sadece sizinle takılmak için, zaman geçirmek için yaptığım bir şey olduğundan dolayı çok çok mutlu oldum. Yorumlarınız da inanılmaz motive ediyor. Öncelikle hepinize bir teşekkür etmek istedim. Videoya giriyorum artık. Kimse benim zırıldamamı dinlemek için gelmedi buraya. Bunların bir kısmını sesli kitap olarak dinledim. Bir kısmı İngilizce. Buraya görsellerini koyacağım ama işte hani yazardan arayarak eğer Türkçeleri varsa onları da bulabilirsiniz. Değilse de hepsini Storytel'den dinledim. Storytel reklamı değil bu. Ay bir şey söyleyeceğim. Yemin ediyorum uçan dinozor geldi. Sondan başa doğru gideceğim. Stephen Graham Jones'un The Buffalo Hunter Hunter diye bir kitabını okudum. Allah'ım mükemmel bir kitaptı. Daha yeni bitirdim bunu. Neden 4,5 verdim? Çünkü bilmiyorum ya, ben acaba Oscar'lar gibi miyim? Böyle hani korku edebiyatına, korku romanına bir 5 veremiyor muyum diyeceğim ama şu an mesela Yapraklar Evi'ni okuyorum, ona 5 verecek gibiyim. Sırf yani tekniği yüzünden. Bir kadın var, doktorasını mı yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. Daha doğrusu yani bir paper vermeye çalışıyor. Kendisinin büyük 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 atalarından bir tanesinin günlüğünü buluyor. O büyük atası da eski bir Luteryen rahip, bir yerliyle konuşmasının notları var. Ve sonra da o yerli kendisi gerçekleri anlatıyor. Ya, Native Amerikalılara yapılan eziyetler üzerine biraz Drakula katıyorsunuz. Bu kitap ortaya çıkıyor. Müthiş yazılmış bir kitap. Sesli kitap olarak İngilizcesinden dinlerseniz inanılmaz iyi. Dinlediğim en iyi sesli kitap olabilir bu arada. Gerçekten tamamen içine alıyor ve ses sanatçıları, <laughs> ses sanatçısı mı denir ona? Bilmiyorum, işte okuyanlar mükemmel okumuşlar. Böyle işte aksanlar bilmem ne falan muhteşem. Sonra böyle ses efektleri falan var bazı yerlerde. Sonuna doğru özellikle. Onlar da muazzam oluyor. Uzunluğunu hiç hissetmiyorsunuz. Ben birazcık daha uzun süre dinleyebilmek için uzun süredir yapmadığım anlamsız işlerimin hepsini yapıp bitirdim. Sonra Tüylü Bir Şeydir Şu Yası zaten bu ay kitap kulübünde konuşacağız. Her ayın ilk pazarı saat 9'da Google Meet üzerinden buluşuyoruz biliyorsunuz. Sadece kitabı okuyup gelip katılabiliyorsunuz. DM'den bana mail adresinizi gönderirseniz size zaten Google Meet linki atıyorum. Bir kadın çok beklenmedik bir şekilde ölüyor. Geride iki tane erkek çocuğu ve bir baba bırakıyor. Çocuklar ve babanın yası bir karga şeklinde onlara görünüyor. Fakat form çok değişik. Form işte şiirsel, bazı yerlerde anlatı çok kopuk. Yasın da böyle lineer bir şey olmadığını da göstermek için bir yandan kullanılıyor. Karga biliyorsunuz, işte karga, kuzgun falan gotik edebiyatta kullanılan şeyler. Bu çok gotik değil ama kendi içlerinde bu yası nasıl yaşadıklarını ve bir çocuğun gözünden ve bir yetişkinin, özellikle de iki tane çocukla beraber tek başına kalmış bir babanın gözünden yasın nasıl işlendiğini gösteren bir kitap. Bence çok fazla forma sırtını dayamış ve anlatıyı birazcık terk etmiş bir kitaptı. Eliza Clark'ın Doymak Bilmez'ini okudum sonra. Bu bir öykü kitabı. Hepsi Bedenle ve açlıkla alakalı aslında. Bir yeme bozukluğunuz falan varsa tetikleyici olabilir ama onun dışında bence çok iyiydi. Her birine 5 vermedim. Hani böyle 4 verdiğim, 3 verdiğim falan böyle öyküler oldu. Ama kitabın genel deneyimi çok güzeldi. Ve böyle birbirleriyle aynı dünyada gibilerde, değil gibilerde. Özellikle birinci hikaye çok çok güzeldi. Bu bir de şu anda gösterimde olan Ugly Stepsister diye bir tane film var ya. Onun gibiydi birazcık. Hatta onunla Substance'ı birleştirirseniz birinci öyküyü biraz alırsınız. Hatta bu kitabın tamamında birazcık o iki filmin vibe'ını alabilirsiniz. Yani o iki filmi sevenler Doymak Bilmez kitabını severler. Melissa Broder'in Milk Fed diye bir kitabını okudum. Of, çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Yani Yahudi bir kız, Ortodoks Yahudi, yani bayağı ağır Yahudi. Başka bir kıza aşık oluyor. Onunla işte hani lezbiyen bir ilişkisi oluyor gibi olmuyor gibi falan. Kendi hayalleri, sanrıları üzerinden, yani sadece smut için smut dediğimiz kitaplar vardır ya. Konusuz seks yani. Sadece ben çok muhafazakarım, hiç böyle şeyler okumuyorum, sevmiyorum, hiç hoşlanmıyorum. İnsanlar zaten leylekler getiriyor bebekleri falan gibi öyle bir insan değilim de. Kitabın tamamını sadece böyle smut'la, o şeyle, müstehcenlikle doldurup araya herhangi bir konu sokmadığında, abi öyleyse öyle söyle, onun için okunsun o zaman bu kitap. Bence o kadar yüzeysel, o kadar kötüydü ki inanılmaz sıkıldım kitaptan. Sonra Bell Hooks'un Belonging, A Culture of Place diye eseylerinden oluşan bir kitabı var. Genel olarak yer, yerleşme, bir yere ait olma hissini siyahi tarihi üzerinden ve beyazların yazdığı siyahi tarihi üzerinden anlatıyor. Yani diyor ki aslında biz siyahlar olarak çok öyle işte yersiz yurtsuz, onların söylediği gibi veya düşündüğü gibi, bize anlatıldığı gibi sürekli olarak mutsuz insanlar değildik diyor. Bizim toprakla bir bağlantımız vardı ve toprakla bağlantımız içinde bulunduğumuz zor şartlara rağmen bizim yine anlamlı ve mutlu bir hayat yaşamamızı sağlıyordu diyor. Hem kapitalizmi, patriarka, şehirleşmeyle beraber hepimiz aslında topraklarımızdan koparıldık ve bu da bizim hayatımızda çok büyük bir anlam eksikliğine sebep oldu. Özellikle siyahiler açısından bu çok kritik diyor. Aslında kendisi, tırnak içerisinde söylüyorum, memleketine dönmüş. Onunla alakalı şeylerden falan bahsettiği çok fazla eseyi vardı. Şimdi aynı konudan bahsettiği eseyler bir yerlere toplandığında ve farklı farklı zamanlarda yazılmış bu eseylerin içerisinde genel olarak aynı şey olduğu için, fikirleri sürekli olarak değişmediği için biraz sıkıcı ve tekrara düşüyor bu durumdaki kitaplar bence. Fazla ılımlı gördüm Bell Hooks'u. Bilmiyorum. Feminizmi de birazcık daha ılımlıdır bu arada. Sonra bir gerilim kitabı olan Catherine House'u okudum. Bir okul var. Okul ücretsiz Amerika'da olmasına rağmen. Neye göre kabul edildikleri bile belli değil gibi sanki. Bir madde var. Zaten Catherine House'un dünyaca ünlü olmasının sebebi daha önceden bu maddeyle alakalı yapılmış olan çalışmalar. Bir takım tuhaf olaylar gelişmeye başlıyor. Ben biraz sıkıcı ve formülaik buldum. Bunun daha iyisini okumak isterseniz The Center'ı okuyabilirsiniz. Claire Kilroy'un Soldier Sailor, Geber Aşkım, Gece Kancığı gibi böyle annelikle mücadelesi olan kadınların sevebileceği bir kitap. Anne olmamayı seçtiyseniz Ve ulan acaba olsa mıydım diyorsanız tam okuyacağınız bir kitap bu. Anneliğin aslında o kadar kolay olmadığını, bazı kadınlara çok zor geldiğini anlatan oğluna yazdığı bir kitap. Hem onun gelişiyle beraber kendi yaşadığı travmatik şeyler hem eşiyle yaşadığı travmatik durum ve çok sert bir kitap ama yani gerçekten sert bir kitap. Ian Mortimer'ın The Time Traveler's Guide to Elizabethan England diye bir tane kitabını dinledim. Bu müthiş. Bunu şimdi Medieval England tarafını da dinleyeceğim. Zaman yolcusu olsanız ve sizi İngiltere'ye atsalar bilmeniz gereken her şey. Resmen elinizde bir guide gibi onunla gezebilirsiniz. Hangi bölgede olmanız lazım, ne yapmanız lazım, ne yemeniz, ne içmeniz lazım, ortam nasıl, sanat nasıl, siyaset nasıl, politika nasıl, işte din nasıl, diyanet nasıl. Gerçekten Elizabeth İngiltere'sinde neler var hepsini öğrenebilirsiniz. Çok sevdim bunu. We Love You Bunny'yi sesli kitaptan dinlemeye çalıştım ve yarısında bıraktım. Türkçesi çıkarsa tekrar deneyeceğim ama bir yıldız verip Girl No yazdığım çok nadir kitaplardan bir tanesi. Bunny'yi biliyorsunuzdur zaten, tavşan var ya, bu öncesi. Tavşandaki kızların nasıl o işte smut salonu kurdukları, nasıl bir araya geldikleri falan onun hikayesi. Samantha'nın kitabı çıkmış, bu kızlardan bahsetmiş. Kızlar da sinirlenmişler. Bunu alıp hikayeyi anlatıyorlar. Olayların nasıl geliştiğini anlatıyorlar. Fakat kızları seslendirme şekli ya aman ya Rabbim. Sadece kızları değil, sonra spoiler olmasın, bir karakter var. Bir karakter çıkıyor ortaya. Konuşmasında çok fazla smiley kullanmış yazar benim anladığım kadarıyla. Okuyor okuyan kişi. Ben böyle olmasa çok sinirlendim biliyor musun? Kızgın surat. Sen ne dersin peki? Meraklı surat falan böyle okuyor. Dedim ki ben şu an telefonu kıracağım sinirimden. Giovanni'nin odasını okudum. Neden bugüne kadar beklemişim ya? Gerçekten James Baldwin muhteşem bir insan. Giovanni adlı İtalyan bir barmenle tanışan Amerikalı ama o sırada Fransa'da takılan bir genç adam. Kendisi gayliğini de kabul etmek istemiyor. Normal halime döneceğim, geri Amerika'ya döneceğim falan diyor böyle. Ama Giovanni'ye de çok aşık. Böyle rezalet aç bilaç halleriyle Giovanni'nin odasında bir süre geçiriyorlar. O kadar şiirsel ki küçücük bir kitap kalbinizi gerçekten paramparça yapıyor. Truman Capote'nin neden James Baldwin'i bu kadar kıskandığını ve kudurduğunu o kadar iyi anladım ki. The Other Bennet Sister. Bennet Sister'lar biliyorsunuz Gurur ve Önyargı, Pride and Prejudice'deki Bennet'lar işte. Kızların en dikkat çekmeyeninin ağzından yazılmış. Sürekli işte çirkin denilen, sürekli görmezden gelen, işte hani Lizzie zaten akıllı ama sende o da yok. Jane çok güzel ama sende o da yok. Sen birazcık plainsin falan diye. Annesi zaten sürekli zorbalıyor kızı. İşte ablaları çok mutlu oluyorlar, evleniyorlar, gidiyorlar falan. Bu kız ne yapacağını da bilemiyor. Gidiyor işte birilerinin yanında sığıntı gibi oluyor. O da olmuyor. Ha, birisini sevecek gibi oluyor. O bize yakışmaz. Doktorla olmaz. Ne yani insanların evine gidip millete yardımcı olan doktorla mı evleneceksin falan diye tripleniyorlar.
Hem de sonra evde kaldın, senden hiçbir şey olmayacak falan diye de ya anne, anne korkunç. Gerçekten anne korkunç. Gönlümden böyle kopa kopa kocaman bir 5 yıldız verdiğim Kurtuluş Projesi. Şimdi filmi de geliyor. Ryan Reynolds oynuyor. Bir tane adam bir uzay gemisinde uyanıyor. Spoiler vermemeye çalışıyorum bu arada. Tek başına bir görev için gönderilmiş. Ama görevin de ne olduğunu bilmiyor. Kendisinin bile kim olduğunu hatırlamıyor. Yaşadıkları, neden gönderildiği yavaş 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 geliyor kendisine. Çok şeker, sonu da çok şeker. İnşallah filmi güzel olur ve haksızlık etmemiş olurlar. Monstrillo'yu okudum, 5 yıldız verdim. Çok güzel bir kitap. Çok kalp acıtan bir kitaptı ama bir çocuk ölüyor. Ve çocuğun ciğerinden bir parça alıyor annesi. Onu besliyor sürekli. Onu besledikçe o böyle bir canlıya dönüşüyor. Konuşmaya başlıyor. İnsana dönüşüyor. Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Fakat kendisi istemiyor olmasına rağmen şiddet <laughs> yanlısı biraz, biraz. Ya babayla kadının arası bozuluyor ama kadın çocuğunu asla bırakamıyor. Ya bu bir aslında yasın vücut bulmuş hali. Herkese de zarar vermeye başlıyor, kendisine de zarar vermeye başlıyor. Etrafındaki her şeyi içine alıyor, sömürüyor. Çok üzücü ama çok tatlı bir kitap. Absürt komik yerleri var. O yüzden bence çok iyi yazılmış bir kitap ve küçücük bir kitap gerçekten. Yine Tavşan'ın yazarı Mona Awad'ın All Is Well'ini okudum. Eski bir tiyatro sanatçısı ama artık üniversitede tiyatro dersi veren bir tane kadın var ve bir sakatlık yaşamış, sahneden düşmüş. Sınıfı Hamlet oynamak istiyor ama o hayır All is Well oynayacağız diyor. Çünkü kendisi de ünlü bir oyuncuymuş daha önceden ve All is Well oynuyorlarmış. All is well if it ends well demek çok zor. O yüzden All is well deyip geçireceğim. Bir bardayken birileriyle karşılaşıyor. 3 tane adam var. Normalde Shakespeare'de falan böyle 3 cadı vardır biliyorsunuz Macbeth'te. Buna böyle bir şey içiriyorlar. Olaylar çok tuhaf bir hal alıyor. Bu iyileşmeye başlıyor, gıcık olduğu birileri kötüleşmeye başlıyor falan. Çok çekici oluyor, kendisinden ettiği nefret gidiyor ama bir yandan da deliriyor ve kötüleşmeye başlıyor. Bence güzel bir kitaptı. O karanlığı çok iyiydi. Mona Awad'ın Ruj'uyla falan da birazcık karşılaştırdım. Bence Ruj'dan daha iyiydi. Artık biraz da filmlerden bahsedelim mi? Çok uzun oldu yine bu video. Uzun olsun ama ne olacak ya? Takılıyoruz değil mi? Eğleniyoruz kendi aramızda. Daha yeni Letterboxd hesabı açtım. Letterboxd'dan bakacağım şimdi neleri izlemişim. Evet arkadaşlar, dünyanın en kötü filmini anlatayım mı şimdi size? Legend of the Sword, King Arthur. Yönetmeni Guy Ritchie. Ben Guy Ritchie'nin biraz yüksek <laughs> erkek enerjisi, biraz testosteron, hiç de sevdiğim bir şey değil normalde ama Guy Ritchie'nin böyle diyaloglarını çok severim. Böyle çok hızlı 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 akar ya, böyle Quentin Tarantino'nun da öyledir. O hızlı akışı çok severim ve komedisini çok severim. Fakat abi King Arthur'da ne alakası var? Ya o kadar kötü bir film ki.
Bir yerden sonra abi çok kötü galiba iyi diyorsunuz. Yani böyle kitsch oluyor artık film. Lütfen kimse izlemesin. Shame diye bir film izledik. Bunu yani böyle aileyle falan izleyemezsiniz. Biraz ağır bir film. Michael Fassbender seks bağımlısı. Kız kardeşi geliyor evine böyle anlamsız bir şekilde. Çok büyük bir dram. Mesela genelde uyuşturucu bağımlılığı üzerinden, ne bileyim alkol bağımlılığı üzerinden falan böyle anlatılan o dramı seks bağımlılığı üzerinden izlemek çok garipti. Çok acı çekiyor. Yaklaşamıyor kimseye. Kendini hayata kalibrelemesi çok zor. Eğer yapabiliyorsanız izleyin. Phantom Thread. Beril beni öldürecek. Phantom Thread'i Beril önerdi bana. Beril Heral. Lütfen, lütfen takip eder misiniz? Kendisi sinema, kitap konusunda efsanedir. Ya sinematografi olarak iyi fakat karakterlerden çok nefret ettiğim için sanırım beni boğdu bu film. Normalde nefret ettiğim karakterleri izlemekle ilgili bir problemim yoktur ama yani bu filmdeki adamı tokatlama isteğim yüzünden böyle bunaldım yani. Herkesin terapiye ihtiyacı var dedim en sonunda. Şimdi adam terzi, tasarımcı, designer, couture yapıyor, tamam mı? Ve 1950'lerde geçiyor. Adam o kadar toksik bir herif ki sürekli hayatında bir takım kadınları alıp böyle bir süre onları emikleyip onları işte böyle ilham perisi yapıp ondan sonra işi bittikten sonra da resmen buruşturup atıyor. İğrenç bir herif. Neyse bir tane genç bir kız buluyor. Sonra onunla olan ilişkisi. Daniel Day-Lewis olduğu için bunda çok çok iyi oynamış. Adamı sinirimden filmden keyif alamadım. Bir tane çok güzel ve çok eğlenceli bir film tavsiye edeceğim size. The Brand New Testament. Tanrı Belçika'da bir evde yaşıyor. Karısı var, çocuğu var. İğrenç bir herif. İğrenç bir herif. Alkolik. Bir tane bilgisayarı var. Oraya giriyor, çalışıyor. Karısını illallah ettirmiş. Karısı da tanrıça yani baktığınızda. Oğlu İsa zaten biliyorsunuz. İsa gitmiş, öldürülmüş. Kadın sürekli böyle oğlunun heykellerine bakıyor, seviyor falan. Bir de İsa'nın küçük kız kardeşi var. Babasından o kadar illallah etmiş ki bir şekilde kaçıyor. Şu sürekli insanlara eziyet ettiği bilgisayarını bozup kendine havariler topluyor. Ve bu topladığı havarilerle yeni bir kitap yazıyor. O kadar komik ki. Yani anlamsız, absürt. Tabii ki böyle işte mantık falan öyle şeyler aramayacaksınız. O kadar tatlı bir film ki Eddington'ı izledik. Eddington çok güzeldi bence. Ari Aster'ın biliyorsunuzdur. Ari Aster daha önceden Midsommar, işte Hereditary falan gibi böyle korku filmleri yaptıktan sonra en son bir tane film yaptı. Ona Beril dedi ki izleme boş ver dedi. Sonra da Eddington'ı yaptı. Eddington çok sevildi, beğenildi. Bence çok iyi film. Fakat sonra ben izledikten ve çok hoşuma gittikten sonra bir takım yorumlara baktım. Özellikle böyle Trump karşıtı sayfa falan çok sinirlenmişler bu filme. Sonunda bağlandığı yeri eğer anladıysanız O kadar onların düşündüğü kadar kötü anlatmıyor bence. Yani biz kendi aramızda bu kadar bölünmüşken sağcı solcu bilmem ne diye birbirimizi yerken aslında çok daha büyükler gelip bizi mahvediyorları anlatıyor aslında film. Western bildiğiniz böyle Orta Amerika'da Covid zamanında Pedro Pascal belediye başkanı, adam tabii ki de hani demokrat. Yok maske takın, şöyle yapın, böyle yapın falan diye yani o demokratların hep söylediği şeyleri söylemeye devam ediyor. Bir tane de şerif var. Bu da tam bir Republican. Gıcık oluyor. Seçimlerde ben de adayım diyor. Olay böyleyken bir anda tırmanmaya başlıyor. Çok daha büyük gerginlikler ve büyük bir şiddet dalgasına dönüşüyor. Gitgide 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 yükselir ve bir yerden sonra artık gerçekten çıldırdı, ne oluyor abi burada demeye başlarsınız ya. Gerçekten onu yapıyor. <laughs> Bence müthiş iyi bir filmdi. Ama ya çok seversiniz ya da nefret edersiniz, o kadar söyleyeyim. Wednesday'in yeni sezonunu izledim. Ama Wednesday olduğu için izlemeye devam ederim bence. Sugar diye bir dizi izledik. Colin Farrell'ın. Los Angeles'ta geçiyor. Klasik bir dedektif hikayesi düşünün. Adam aşırı düzenli, sürekli böyle bir takım elbisesi var. Hep aynı otelde kalıyor. Kaybolan insanları arıyor. Filmleri çok çok seviyor. Çok sevdiği bir yapımcının torunu kız kayboluyor. Ve buna başvuruyorlar. Şimdi benim bu dedektiflik hikayeleriyle alakalı bazı kurallarım var. <laughs> Kuralları, Türkan Şoray kuralları. Ailemdeki herkes birini öldürdü diye bir tane kitap vardı. Onun başında böyle bir liste var. O liste mükemmel bir liste bence. Belirli kurallara uyuluyor olması lazım. Mesela fizik kurallarına uyuluyor olması lazım. Zamanın akışı kurallarına uyuluyor olması lazım. Mesela şeyi falan hiç sevmem ben. Yok işte adam ölüymüş. Yok işte aman hepsi rüyaymış. Yok uzaylılar yapmış. Abi bana dedektif hikayesi diye başladığım bir şeye böyle sonrasında bir anda olmadık bir yere döndüremezsin ve çok sinirlenirim. Sinirlendiğim şeyler. Sakin ol. Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin yazarı Douglas Adams'ın Dirk Gently'si var mesela. Nefret ediyorum o kitaptan. O da böyle dedektif hikayesi gibi başladı. Hem zaman yolculuğu, hem uzaylılar, hem fizik kurallarına aykırılık, ikizler, her şey çıktı, tamam mı? Yani en sinir olduğum şeyler hepsi üstüme attılar. Nefret etmiştim o kitaptan. Dizide de öyle bir şey oluyor. Aslında sinematografisi falan çok güzel. Öyle muazzam bir oyunculuk falan öyle bir şey beklemeyin ama çok eğlenceli giderken bir yerlerinde bahsettiğim şekilde anlamsız bir dönüş oluyor. O yüzden biraz sinirlendim.
Bir tane çok güzel diziyi unutmuşum ve çok büyük haksızlık olacaktı. Outrageous diye bir tane dizi izledim. Birinci sezonu bitti. Downton Abbey'i sevdiyseniz bunu da çok seveceğinizi düşünüyorum. Bu ünlü Mitford Sisters var. Böyle 1930'larda geçiyor bu dizi. Bunlar ya böyle soylu bir ailenin 6 tane kızı, bir tane de erkek kardeşleri var. 7 kardeşler diye hatırlıyorum. Yani Winston Churchill'le falan böyle akrabalar ama kızlardan bir tanesi İngiltere'deki Faşist Parti'nin başındaki adamla bir şeyleri oluyor. Öbürü Almanya'ya gidiyor, Hitler'in falan böyle yakını oluyor. Çok tuhaf yerlere gidiyor olaylar. Aile zaten böyle bir parasızlık çekiyor. En büyük ablaları yazar. Onların kendi aralarındaki gerginlikler ve iki Dünya Savaşı arasında aslında dünyanın daha çok böyle İngiltere'nin, Almanya'nın falan durumunu görmek isterseniz Rahat ve böyle sakin ve tatlı bir dille anlatıyor. Böyle İkinci Dünya Savaşı içeriklerinin böyle o griliği falan vardır ya, öyle bir şey değil. Bir de burada hiç bahsetmedim. Aslında biraz oldu izleyeli. Bu şey Durrell'lar var ya, Gerard Durrell, işte Lawrence Durrell falan, bunlar yazar hep. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Korfu'ya gidip yaşadığı zamanı anlatan The Durrells diye bir tane dizi var. Onu da bulursanız muhakkak izleyin. 3 sezon o kadar tatlı ki. Anneleri kocasını kaybediyor Birinci Dünya Savaşı'nda. Çok parasız kalıyorlar İngiltere'de. Bir şekilde Korfu'ya gitmeye karar veriyorlar ve Korfu'da yaşamaya karar veriyorlar. Yokluk içinde çok da birbirlerine bağlı bir aileler. Oradaki hani Yunan insanlarla hem sürtüşmeleri, hem bağlanmaları, hem komşuluk yapmaları, hem birbirlerine gıcık olmaları falan hepsi bir arada inanılmaz tatlı. Bu iki bahsettiğim dizinin de modası inanılmaz. Outrageous'ta Diana'nın kıyafetleri muazzam. Bunda da çok daha düşük gelir seviyesinde falan olmalarına rağmen baskılarından, desenlerinden falan çok ilham alabilirsiniz. Çok tatlı bir dizi.
Sesim zaten yoktu, iyice gitti. Ben yine anlatmaya devam ederim. Vlogların içerisinde falan söylerim size. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu aralar siz neler izlediniz, neler okudunuz muhakkak bana yazın. Kasım'ın ilk haftası Tüylü Bir Şeydir Şu Yaz. Aralığın ilk haftasında da Tavan Arasındaki Buda'yı okuyoruz. Sonra 2026 kitaplarını da kitap kulübü için paylaşayım. Instagram'a bir sabitleyeyim o postu. Şimdi bu videoyu editleyip masaja gideceğim.